Dostlar, bugün sizlerle sofrada telefon adabını konuşmak istiyorum ve genel anlamda da konuşmak istiyorum. İnsanın her şeyden önce kendisine bir saygısı olması lazım. Daha sonra topluma. Kendisine saygısı olmayanın hiç kimseye saygısı olmaz. Şimdi sofrada oturuyorsun, annen, eşin, arkadaşın, her neyse. Telefon, tam yemek yiyorsun, tam böyle en güzel an bir telefon geliyor, şu. Yarım saat telefonla konuşuyor insan. Ne yediğini bilmiyor, yalap şalap yemeği yiyor. Bu insanın kendisine ve ona yemeği yapan kişilere saygısı yoktur. Net. Ayrıca aile ortamında özellikle çoluk çocuk yemek yiyorken telefonla konuşmak, telefonla oynamak büyük bir saygısızlık. Çünkü sen akşam olmuş veyahut da kahvaltı yapıyorsun ya da ara sıra eşin, dostunla, çocuklarınla, ailenle bir araya gelmişsin. O insanlar sana yemek yapmış ve sen sürekli bir telefonla oynuyorsun. Bu çok büyük bir saygısızlık. Bak bunu yapmayalım. Yemeğe de saygısızlık, kendine de saygısızlık. Diğeri de, bakın bunu net olarak söylüyorum. Benim WhatsApp'ımda 300 tane kişi engelli. 300 de geçti belki. Neden? Bu arada kahvemi içeyim, bismillah. Neden 300 kişi engelli? Ya gece, gündüz, şu bayram, şu seyran, şu gün, şu bilmem ne, işi gücü yok. Millet birbirine WhatsApp'tan bir de saçma saçma videolar, sözler, özlü sözler atıyor. Yok kardeşim, ben gece tam oturmuşum, kitap okuyorum veyahut da bir şey izliyorum veyahut da bir sohbet, zıt WhatsApp açıyorsun, bilmem ne gecen kutlu, bilmem hangi günün mutlu olsun. İşte yarın şöyle, yarın böyle, özlü söz, saçma saçma video. Ben böyle diye yapanlara, böyle atanları artık engelliyorum. Dediğim gibi 300 kişiden fazla engelledim. Neden? Tam bir sohbet anındasın, bir muhabbet anındasın, zırt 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 WhatsApp. Bir de gruplar oluşturuluyor, gruplardan da çıkıyor. Bu da adaba aykırı bir şey. 3. Şu saçmalık çok büyük bir yanlış. Geceliğin çok olağanüstü samimi olmadıktan sonra, ki olağanüstü bile samimi olsan, evdesin ya da gecenin belli bir saati karşıdaki insan seni görüntülü arıyor. Kesinlikle kabul edilir bir şey değil. Görüntülü arayacaksa bile arar. Müsaitsen seni görüntülü arayabilir miyim diye. Evdesin veyahut da özel mahrem bir yerdesin. Veyahut da başka bir şeysin. Yani görüntülü aramanın da bir usulü, adabı olmalı lazım. Bakın bu da çok önemli ve değerli bir şey bence.
Diğer bir konu, diyelim ki bir toplantıdasın veyahut da bir iş görüşmesi veyahut da uyuyorsun veyahut da hastasın, başka bir şey. 10 kere seni telefonla arıyor. Sonra bir daha arıyor. Sonra bir daha arıyor. Bu işin usulü en fazla 3 defa çaldırmaktır. Eğer ki karşındaki insan senin telefonunu çaldırdı, 3 kere çaldırdı, açmıyorsan tamam, bitti. Sonra belki bir gün, iki gün sonra ya da akşam ararsın. Ha, telefona sana dönmüyorsa bil ki o zaten seni adam yeri, insan yerine koymuyor. Sana değer vermiyor. Bence bir daha da arama. Ben öyle yapıyorum. Ha, bir aradım açmadı. İki aradım mesajı dönmedi, tak siliyorum. Bir daha da onunla hiçbir şekilde işim olmaz. Telefonla arama adabı böyledir. Bir de saatleri var. Yani sen her istediğin saatte, her yaptığın saatte insanı telefonla arayamazsın. İstisna hali çok özel eşin, dostun olmadıktan sonra. Şimdi sen çok yoğun bir toplantı içerisindesin ya da diyelim ki çekimdesin, bilmem diğer bir özel bir andasın. Arıyor adam, hadi açıyorsun. Ya iyi de kardeşim, buyur. Hal hatır için aradım. Tamam, buyur. Çok samimi, aşırı yani dostun değil. Normal bir arkadaşsın. Ne var ne yok? İyi kardeşim, teşekkür. Sen nasıl? Ben seni şöyle 10 dakika, 15 dakika seni esir ediyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya senin boş vaktin olabilir de benim boş vaktim yok ki buna. Yani sohbet edilecek yer var, zaman var. Hal hatır için ararsın. Abi özledim seni, hal hatır soruyorum. Nasılsın, iyi misin? İyiyim sağ ol. Sen nasıl kardeşim? Nasıl işler? İyi falan. Bitti. Ya bunu daha, daha daha ne var ne yok. Daha daha ne var ne yok. Ya bu ve bunun gibi işler gerçekten adabı muaşereye sığmayan, insanları sıkan, insanları bunaltan, insanları karşı tarafla ilgili sıkıntıya sokan çok önemli işler. Telefon adabı ile ilgili birçok şey daha anlatabiliriz. Ama temel kural bu. En önemlilerden birisi kesinlikle telefonla oynamak, konuşmak doğru bir şey değil. Eğer benim elimde olsa, kendi dükkanlarımda da dahil, yemek yiyorken masaya telefonu getirtmem. Evde zaten kesinlikle aile ortamında telefon masaya gelmemesi lazım. Lokantada ve diğer şeylerde telefon masaya gelmemesi lazım. Bir de burada insan yemek yiyor, yan taraf oradaki, buradaki bütün masalar senin ne konuştuğunu duyuyor. Telefonla konuşuyorken de üslubuna göre sessiz, senin ya da duyabileceğin kadar ama bütün herkesin duyabileceği kadar konuşmak da çok doğru bir şey değil diye düşünüyorum. Hepinize saygı, sevgilerimi sunuyorum. YouTube kanalımızda da böyle şeyler anlatmaya başlayacağız. Takdir sizlerin efendim, saygılarımla.